Hepinize merhabalar efendim. Medya Net Haber'de hemen ben gazeteci Hakan Bakar gündemi şöyle bir değerlendirelim. Günün öne çıkan haberlerinde tabii ki neler var onları sizlere aktaracağız. Sivas'ımızda özellikle tabii etkinlikler konusunda yeterli tanıtımların olmadığını bir kez daha söylemek istiyorum. Çünkü Sivas'ta tarım ve gıda fuarının açılışı gerçekleşecek. Hani bu işi üstlenen kişilerin şöyle bir sosyal medya sayfalarına baktığımız zaman orada daha yeni böyle bir Sivas Ticaret ve Sanayi Odası'nın sayfasına yeni bir tanıtım düşmüş. Tarım ve gıda fuarı diye bu tanıtım yeni paylaşıldı. Sivas Ticaret Borsası'na bakıyoruz. Diğer tabii ki bu işin paydaş kuruluşlarına baktığımız zaman tanıtım bakıyoruz kimsenin de herhalde umurunda değil. Yani fuara kimse gelmesin mi diyorlar veya da kimseyi davet mi etmek istemiyorlar, onu da bilemiyorum. Aslında bu Sivas'ta bir kronikleşmiş konu. Yapılacak olan etkinliğe böyle saatler kala veya bir gün kala böyle tık atıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki niye kimse gelmiyor? Ya kardeşim bunun planlı bir şekilde tanıtımını günler öncesinden, haftalar öncesinden başlamak lazım. Şehrin belli bölgelerine ulaşmak için sosyal medyadan basın açıklaması vesaire. En azından başkanlar şu açıklamayı da yapabilir. Efendim önümüzdeki günlerde yapılacak olan bir tarım fuarımız var. Tarım hayvancılık gıda fuarımız var denebilir. Bu da tabii duyulmadı. Aslında demek ki pek bir şeyleri önemsemiyorlar. Peki nerede yapılacak? Bir de o konuya değinelim. Çünkü stadyumun yanında geçtiğimiz günlerde Sivas Belediyesi tarafından çok güzel bir yol hizmete açıldı. İşte o yolun üzerine yapılacak. Hani biz de yeni öğrendik o yolun üzerine yapılacağını. Hani bunu da ben söyleyeyim. Neden? Çünkü gerçekten o yolun üzerine yapıldığını bilmiyordum. Vatandaşlar bize o bölgeden fotoğraf attılar. Biz de bunu tabii ki gündeme taşıdık, haberleştirdik. Dedik ki bu bölgede işte efendim bu yol neden kapalı? Hani bu yolun kapanma sebebi nedir diye merak ettik. Böyle de paylaşınca Sayın Belediye Başkanı Hilmi Bilgin de yani burasının fuar alanı olarak şu anda hizmet vereceğini söyledi. Bilmiyordum dedim ben de gerçekten. Çünkü her şeyi bilmekte <laughs> zorunda değiliz aslında ama bu tanıtımın eksikliğini gösteriyor. Yani daha önceden böyle açıklamalar olsaydı bir basıncı olarak kulağımız delik hemen hemen öğrenirdik değil mi? Ha, esas haber ne? Oraya bir fuarın yapılması. Neden bugüne kadar bizim bir fuar alanı oluşturulmadı? Bu soruyu yetkililere biz bir kez daha soralım. Peki bizim fuar alanları neden işte sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde bir fuar alanı kapalı yapılmadı? Bugüne kadar bu çalışmalar imza atılmadı da neden fuarı yola yapıyoruz? Bunu da merak ediyoruz işin gerçeği. Hem STK'lara hem de şehrin tabii ki önde gelen siyasetçilerine bu şehre kazandırılması gereken bir fuar alanının mutlaka olması gerektiğini biz daha önce de çok defa söyledik, ifade ettik, dile getirdik ama bugüne kadar herhalde dediler ki ihtiyaç yok ama yılda bir defa, birkaç defa fuarlar oluyor ki hani kapalı belli bir kullanılacak alan olsa orada 12 ay boyunca çeşitli etkinlikler güzel bir şekilde yapılır, şehre de ayrı bir hava katar. Yani okullar bölgesinde stadyumun hemen yan tarafındaki yol şu anda oraya fuar alanı kurulacağından dolayı sevgili izleyenlerimiz bugün işte günlerden ne salı, yarın çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü olmak üzere 5 gün yol kapalı. Neden? Fuardan dolayı oraya fuar alanı açtıkları için en azından biz bunu kamuoyuna bir gazeteci, bir haberci olarak, şehrin yaşayan olarak biz duyuralım en azından.